Merhaba arkadaşlar, Tablet Minecraft kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre, yanımda hiç kimse yok. Emre modu. Emre modunu tanıtacağım bugün size. Tut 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 tut. Kendim yaptığım ev. Tut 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 tut. Arkadaşlar Anıtkabir gibi oldu. Ee, size göstereyim yandan görüşünü. İşte ama ben bunu kreatifde yaptım. Hatta benim et toplamam. Et toplamam da gerekiyor. Ee, neyse. Öyle. Benim, benim için de olur. Ah, ilk malzemelerimizi aldık. Aa, Enderman. Aa, Ender abi geldi. Ender abiye bakmayayım biz. Ender abi. Ender abi. Bize bir şey yapmaz. Ender abi bize bakacak arkadaşlar. Ay, neyse biz gidelim. Şu şeyi alalım. Domuzu. Ender abi bizi görmesin. Evimizin içine, içine ışınlanmasın. Ee, neyse. Sen neredesin ya? Gel lan. Gelmezseniz kendime çiftlik yapacağım. Neyse. Yemek bulmamız gerekiyordu. Ay odun kırmamız gerekiyordu ama ben de şey buldum. Of, annemin telefonu of. İlk önce şuradan bir ağaç falan alalım. Lan sen orada gel. O senin kardeşin değil mi? Sen de onun kardeşisin değil mi? Gel lan. Bak sana et ver. Sana, sana çok et veri. Bak sana et verdim, etini de aldım. O inek, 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 inek. İnek, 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 inek. Uf. İnek toplayarak yani oh inek, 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 inek. Umarım yavru değildir, yavru değil. Burada mağara var mı?
Lan burada mağaralar varsa iyi durumdayız arkadaşlar. Kömür falan buluruz. Ee, böyle şeyler yaparız. Nereye, nerede ya? Nerede bu? Arkadaşlar ben kaçar. Nereden geldiniz oğlum siz? Neyse arkadaşlar. Aa, buradan geldi. Oradan geldi arkadaşlar, ben biliyorum. Şimdi bir evimizin içini görelim. Evimizin içi böyleymiş. Oyun oynuyoruz arkadaşlar burada. Kabloyu da takmışız. İlk başta ben bir örümcek öldürmüştüm. İlk başta onu koydum. Şunları koy. Buzuyalım ve odun kırmaya sonra başlarız. İçeri birkaç şeyi de ekledim. Hatta sizin en çok istediğiniz şeyi de ekledim arkadaşlar. Enchant basabiliriz buradan. Ama lapis lazuli kazmamız falan gerekiyor. Hı. Gece oluyor mu? Olmuyor ya. Neyse arkadaşlar. E, bu bölümün sonuna geleceğimizi söyleyecektim ama neyse. Hala gün varken neden ben şeyi buraya geldim ki? Dur ben buradaki kırayım. Burada amaçsız, amaçsız duruyorlar. Ana. Ana geri koy bunu, toprak gözükmesin. <laughs> Aa, kardeş harbi. Ben de şu evin önünü temizleyeyim. Umarım, oh, neyse. Umarım Ender abi evime gelmez. Neyse. İçeri girelim biz.
Bunu bu iyi mi? Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız şunu istemiş. Hmm. Değil. Değil. Bunu istemiş. Böyle gitmeyi falan istemiş. Hani böyle gideyim. İlk önce biraz televizyon izleyelim. Film, film, film. Oturuyoruz arkadaşlar. Tam bir de bunu şeyden bakacağım. Tamam. Oturalım şuraya. Oturduk. Şimdi filmimizi izleyelim. Çok komik oldu. Dövüş. Neden ben bunu yaptım ki? Dövüşüm müjdesi. <clears throat> Bunu arada bir yapabiliriz. Biz artık uyuyalım. Oturmayalım ya. Uyuyalım hadi. Hadi. Ya ne oluyor ya? Anlamıyorum. Ya sana ne oluyor ya? Yatağın üstünde olduğum için. Ne oldu ya? Açlık yüzünden. İlla yedireceksin. Açlık. Ya. Bütün ettiğim gitti ya. Umarım olur çünkü bunları çok zor buldum arkadaşlar. Siz gördünüz beni. Şimdi uyuyabilir miyiz? Ha, iyi. Boşu boşuna yememişim. Tamam. Tamam şimdi ee, ağaç keselim. Tohumla. Tohumla birlikte ağaç keseceğiz.
Yakınlarda inek. O ne? Creeper gör. Arkadaşlar ben kaçar. Hemen kreatife girmem gerekiyor. Çünkü Creeper beni öldürür. Creeper beni iyice pataklar. Ee, o H D Golden Apple. Şimdi nasıl yapacağız ki? Hadi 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 hadi. Diye ben şimdi kılıcı nereden bulacağım? Ah. İyi. Creeper. Alo. Neredesin lan? Ha burada. Sen benim aileme mi karışacaktın? Aileme mi karışacaktın? Ha bak orada orada bak orada orada. Orada bak orada orada. Bas. Lan sana Osman'ın tokadı atacağım ya lan. Kafana bir vur. Bir vuracağım kafana. Kafana kafana geçireceğim. Gel. Gel lan. Gel lan. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bak seni diamond kılıcımla öldürürüm. Al lan sen. Al sana tokat. Tokat. Oha. Tokat yaptım. Al dört. Gel lan. Al sana geçireyim. Hoppa. Sen öldün abi. Öldün sen. Hı. Wordları game mode'a alacağım. Of. Çok iş var ya. Bak. Başka şey yoktur. Çünkü bu... Ha. Sen buradasın inek. İnek sen bana lazımsın. Bok inek. Bok. Neyse bardağımız oldu. Ay. Bu bölümün de bir sonuna geldik arkadaşlar. Ee, Hero, Herobrine Mode Modda hepiniz hoşça kalın. Ay. Bye bye.